Bak yine aynı şey yapıyorsun. Kafanda olmayan şeylere kuruyorsun Sinem.
Geldiğinden beri ondan söz ediyorsun.
Gelin dizisi yeni bölümünde Hançer, Cihan bebeğe önem vermeye başlayacak. Cihan ise Hançer'in kendi bebeğine önem verdiğini görüp çok mutlu olacak. Cihan Beyza'dan görmediği mutluluğu Hançer sayesinde yeniden tadacak. İkisi bir aile gibi zaman geçirecek. Hançer ise Cihan bebeği karnında bebek senin kardeşin diye söyleyecek. Cihan ise Hançer'in bu konuşmalarını dinleyecek ve şaşıracak. Yani gerçekler kısmen olsa da ortaya çıkmaya başlayacak. Önümüzdeki bölümlere doğru Cihan bu sözleri çok çok hatırlayacak ama bir anlam veremez. Maalesef Cihan yine gerçekleri öğrenemez. Çünkü Hançer Cihan'ı yine şaşırtmayı başarır. Hançer Cihan'a ben Gurur bebekle benim bebeğimin kardeş gibi yaşamalarını istiyorum diyerek yalan konuşacak ve böylece Hançer yine Cihan'ı gerçekten uzaklaştırmasına sebep olacak. Ama Cihan gittikçe Hançer'den ve Melih'ten şüphelenmeye başlar. Cihan Melih'i arabasıyla takip edip onu nereye gittiğini araştıracak. Bunun sonucunda da Cihan Melih'le Sinem'in konaktan kaçıp kendilerine bir hayat kurduklarını öğrenecek ve çıldıracak. Cihan bu gerçeği öğrendiği gibi Melih'e karşısına çıkacak. Cihan Melih'ten gerçekleri öğrenmeye çalışır ama Melih Hançer için Hançer'in Cihan'dan hamile kaldığını söylemez. Cihan ise Melih'i öldüresiye dövmeye devam edecek. Ama son anda Sinem gerçekleri ortaya çıkacak ve itiraf edecek. Böylece Cihan Hançer'in kendisinden hamile kaldığını öğrenmiş olacak. Ama bu süreçte Hançer yine kendi sonunu getirecek bir hamlede bulunacak. Hançer kendine gel, bebeğin babasız büyümesin tamam da ama kendi canını da tehlikeye atma diyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlar kısmına fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Çünkü Hançer Cihan'la Beyza'yı barıştırmak için arabuluculuk yapmaya karar verecek. Hançer ilk olarak Beyza'nın yanına gidecek ve Beyza'nın ayaklarına kapanıp ondan özür dileyip onu yeniden konağa dönmesini isteyecek. Beyza ise havalara uçacak ve Hançer'i yine aşağılamaya çalışacak. Hançer de Cihan ve Beyza'nın barışması için karnında bebekten bile fedakarlık yapacak. Yani kısacası Hançer kendi öz evladına kötülük yapmaya böylece devam edecek. Ama gerçekler çok yakında ortaya çıkacak. Çünkü önümüzdeki bölümde Cihan Sinem'i yeniden konağa götürecek. Sinem ise yeniden konakta yaşamaya başlayacak. Çünkü bu süreçte Metin de dizimize yeniden dahil olmuş olacak. Metin'in Develoğlu konağına yerleşmesi sonucunda Melih'le Sinem ayrılma kararı alacaklar ve böylece Melih de yeniden Hançer'in yanına dönecek. Böylece Mukadder'in de sonu yaklaşmış olacak, hem de Beyza hakkında gerçekler de ortaya yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Bu gerçeklerin ortaya çıkışıyla Hançer'le Cihan yeniden kavuşacaklar. Yani dizimizde aşk sahneler yeniden gündem olacak.